Günaydın. Bugün yirmi sekiz Kasım TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul ben. Yurt dışı borsalar yeni haftaya satıcılı tarafta başlıyor. Resesyon endişelerinin, Çin'de Covid tedbirlerine tepkilerin endeksleri olumsuz etkilediğini görüyoruz. Asya borsaları hafta başında genelde negatif. Amerikan endeksleri haftaya başlarken vadeli tarafta aşağıda. Avrupa borsalarının haftaya satıcılı tarafta başlaması bekleniyor. Petrol fiyatları üzerinde resesyon endişelerinin baskısının sürdüğünü görüyoruz. Global tarafta hafta başında veri gündemi sakin. Türkiye saatiyle on yedide Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde konuşacak. Amerika'da Cuma günü bu haftanın kritik verisi olan Kasım ayı tarım dışı istihdam rakamları gelecek. İçeride yarın üçüncü çeyrek büyüme rakamları bulunuyor. Borsa İstanbul tarafında ise yükselen trendin geçen hafta boyunca da korunduğunu gördük. Haftalık bazda BIST yüz endeksinde yüzde yedi nokta altmış yedi yükseliş yaşandı. Borsa İstanbul'un bu haftada yükselen trend içinde kalmasını öngörüyoruz. Açılışta yurt dışı borsalardaki satışların bir miktar baskısı görülebilir. BIST yüz endeksinde hafta başında dirençlerimiz beş bin ve beş bin yüz elli seviyelerinde. Destek olarak dört bin yedi yüz ve dört bin beş yüz altmış seviyeleri izlenebilir. Hisse tarafında endekste yükselen hareket içinde teknik olarak Aselsan, Enka İnşaat, Garanti Bankası, Koç Holding, Pegasus, Sabancı Holding, Şişecam, T A V Havalimanları, Türk Hava Yolları hisseleri olumlu tarafta takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.